Narin Güran'ın babası Arif Güran gerçekten öldü mü? Son günlerde sosyal medyada hızla yayılan bir iddia Güran ailesini ve yakın çevresini derinden üzdü. Özellikle bazı hesaplar üzerinden paylaşılan Narin Güran'ın babası Arif Güran hayatını kaybetti şeklindeki haberler kısa sürede gündeme oturdu. Ancak yapılan araştırmalar ve aileden gelen açıklamalar bu iddiaların gerçeği yansıtmadığını ortaya koydu. Arif Güran'ın sağ olduğu, herhangi bir ölüm durumunun söz konusu olmadığı net bir şekilde ifade edildi. Sosyal medyada hızla yayılan yanlış bilgilerin teyit edilmeden paylaşılması hem aileye hem de yakın çevreye büyük bir sıkıntı yaşattı. Özellikle bu tür asılsız haberlerin toplumda infial yaratması ve aileleri zor durumda bırakması ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Ailenin yakın kaynakları Arif Güran'ın sağlık durumunun iyi olduğunu, normal yaşantısına devam ettiğini belirtti. Güran ailesi ayrıca bu tür asılsız söylentilerin yayılmaması için kamuoyunu dikkatli olmaya davet etti. Sosyal medyada görülen her haberin doğru olmadığını vurgu yapılarak teyitsiz bilgilerin paylaşılmaması gerektiğinin altını çizdi. Yanlış haberlerin yayılma hızının özellikle son yıllarda çok arttığı biliniyor. Bir bilirkişi yaşamıyla ilgili doğrulanmamış iddiaların dolaşıma sokulması hem hukuki açıdan hem de etik değerleri zedeliyor. Arif Güran hakkında yayılan öldü iddiası da bunun somut bir örneği oldu. Aileden yapılan açıklamada bu söylentilerin tamamen asılsız olduğu, Arif Güran'ın hayatını kaybetmediği bir kez daha vurgulandı. Güran ailesi bu tür yalan haberler yüzünden sık sık açıklama yapmak zorunda kalmaktan rahatsız olduklarını, insanların daha duyarlı davranması gerektiğini ifade etti. Arif Güran'ın yakın çevresinden edilen bilgilere göre Güran ailesi bu yanlış haberler nedeniyle oldukça zor anlar yaşadı. Özellikle aile fertleri telefonla arayan dostlarının ve akrabalarının yoğun sorularıyla karşı karşıya kaldı. Bu durum aileyi hem duygusal açıdan hem de sosyal yönden yıprattı. İddiaların yayılmasından ardından pek çok kişi de sosyal medya üzerinden tepki gösterdi. İnsanların en hassas olduğu konulardan biri olan ölüm haberleri konusunda yapılan bu tür haberlerin vicdanları yaraladığı, ciddi anlamda tepki topladığı görüldü. Kullanıcılar bir insanın ölümüyle ilgili şaka yapılmaz, doğrulanmamış haber yapılmaz yorumlarıyla yanlış bilgiyi yayan hesaplara tepki gösterdi. Medya uzmanları bu tarz asılsız bilgilerin bilgi kirliliğine neden olduğunu ve toplumda güven kaybı yarattığını belirtiyor. Özellikle tanınmış aileler ve isimler hakkında ortaya atılan yalan haberlerin çok daha hızlı yayılması ve kısa sürede gündem olması durumu daha da tehlikeli hale getiriyor. Bu nedenle hem medya kuruluşlarının hem de bireylerin çok daha dikkatli olması gerektiği uyarısı yapılıyor. Arif Güran hakkında yayılan bu öldü iddiası aslında internet çağında doğru bilgiye ulaşmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Yanlış bir bilgi birkaç dakika içinde binlerce kişiye ulaşabiliyor ve geri dönüşü zor bir etki bırakabiliyor. Bu yüzden hem vatandaşların hem de medya mensuplarının sorumluluk bilinciyle hareket etmesi gerekiyor. Sonuç olarak Narin Güran'ın babası Arif Güran hayatını kaybetti şeklinde yayılan haberlerin asılsız olduğu kesinleşti. Arif Güran hayatta ve sağlıklı bir şekilde yaşamına devam ediyor. Güran ailesi de bu tür söylentilerin artık sona ermesini, insanların özellikle ölüm gibi hassas konularda daha özenli davranmasını istiyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.